Merhaba arkadaşlar. Gençlik Spor Bakanlığı Eğitim Deneyim Uygulama sayfasındayız. Burada eğitim görevlisi başvuruları ile alakalı bir video çekeceğiz. Gençlik Spor Bakanlığı biliyorsunuz E Y S ile e, ilkokullarda iki, üç ve dördüncü sınıflarda e, en az ikinci kademe belgeli e, veya BESYO mezunu e, antrenörler görevlendiriyor. E, bu antrenörler E Y S ile okullarda beden eğitimi öğretmenleri e, gibi oralarda branşlarına e, özgü dersler verebiliyor. E, yılda bir defa açılıyor. E, genellikle demeyeyim, e, genel olarak on bir aylık bir çalışma periyodu e, sizlere uygulanıyor. Bir aylık bir tatil var. Bir ay ara veriliyor. E, sonrasında tekrar tabii ki başvuru yapabiliyorsunuz. E, okullarda ister branşlarınıza yönelik, isterseniz de genel olarak beden eğitimi dersleri şeklinde dersler verebiliyorsunuz bu başvurular sayesinde. E, şu an sizlere e, eğitim görevlisi başvurularını, e, başvuru adımlarını göstereceğiz. Nasıl yapmanız gerekiyor onu göstereceğiz. Burada spor başvurusu için istenen belgelerde vesikalık, eğitim mezuniyet belgesi, en az ikinci kademe belgesi. Burada eğitim mezuniyet bölge, belgesi arkadaşlar en az lise mezunu olmanız gerekiyor. En az ikinci kademe antrenörlük belgesi olması gerekiyor. BESYO mezunları, BESYO mezunu olmayanlar için. Ee, İlkokullarda spor dalı eğitimi için Spor Bilimleri Fakültesi mezunu olmak ve uygulama dersi aldığını gösterir transkript. BESYO mezunları e, kademe olmaksızın direkt e, transkriptleriyle başvuru yapabiliyor burada. E, Sosyal Güvenlik Kurumu'nda kaydı olup olmadığına dair S G K tescil ve hizmet dökümü. Burada sizden e, sigortanızın yatıp yatmadığına dair belge istiyor. Ee, biraz önce belirtmiştik, pedagojik formasyon belgesi e, spor bilimleri fakülteleri için. E, buradaki arkadaşlar beş yıl içerisinde uluslararası bir müsabakada alınan antrenörlük görevini gösterir belge. Milli antrenörseniz de bu başvuruyu yapabiliyorsunuz. Son iki yılda alanında, yani e, örneğin e, judoda iki seminere katıldınız mı diye belge istiyor. Seminer belgesi bu yani. Yıllık zaten antrenörlerin katılması gerekiyor.
G S B'de son üç yıl eğitim verdiğini gösterir belge. Bu belge olmayabilir. Bunu e, geçiyorsunuz arkadaşlar. Yabancı dil belgesi son beş yıl içerisinde en az. Bu da istemiyor arkadaşlar. Alanında milli sporcu belgesi, bunu isteyebiliyor. Sabıka kaydı yükleyebiliyorsunuz. Biraz sonra zaten bu adımları yapacağız birlikte. Kamu kurum ve kuruluşlarda çalışan eğitim görevlisi adaylar için eğer bir kamu kuruluşunda e, çalışıyorsanız arkadaşlar bunları e, yapmanız gerekiyor. Kurumlardan alacakları izin belgesi, kurumlarında ek ders alıyorlar ise ek ders saatini ve tabi oldukları mevzuat çerçevesinde almaları mümkün olan azami ek ders saatini gösterir belge. Başvuru tarihleri dokuz Mayıs on beş Ekim tarihleri arasında. Arkadaşlar spor başvurusu için istenen belgeler bunlar. Kurumda çalışanlar için bu belgeler isteniyor. Yine kurumda çalışanlar bu belgelerini tekrar yüklemek durumundalar. Bilginiz olsun. Şimdi e, spor başvurusuna geçiyoruz. Şimdi biz spor başvurusu yapacağız. Gençlik başvurusu var. Şu an gençlik başvurusu alınıyor mu bilmiyorum. Ama gençlik başvurusu için e, en az B S U mezunu olmanız gerekiyor. Şimdi E-Devlet'le giriş yapıyoruz. Evet arkadaşlar, burada E-Devlet'le başvuru yaptık. İsmimiz göründü. Şimdi eğitimler. Burada gençlik eğitimleri, spor eğitimleri, uzaktan eğitimler, mentörlük, dijital eğitimler, mikro öğrenme şeklinde sayfamız burada. Biz eğitim görevlisi başvurusu yapacağız. Burada eğitim görevlisi başvuruları, eğitici antrenör görevlisi başvuruları on beş Nisan iki Mayıs tarihlerinde olacak. Biz bunu seçeceğiz tabii ki. Buradan arkadaşlar başvuruya geliyoruz. Biz eğitici başvurusunu seçiyoruz. Burada ben daha önce yapmıştım arkadaşlar. Detaya git diyorum. Burada e, sizden belgeleriniz isteniyor. Yani e, kişisel bilgileriniz isteniyor. Ben sözleşmeli eğitmen olarak Kayıt oldum. Emeklilik durumu, engellilik durumu, bunları dolduruyorsunuz. İleri diyorsunuz. Eğitim verilecek kitle spor. Şu an ben yapamıyorum. Çalışmak istediğiniz il ilçeyi seçiyorsunuz. Sivas Gençlik Spor İl Müdürlüğü. Mezuniyet lise, en az ikinci kademe antrenörlük belgem var. G S B'de son üç yıl eğitmen görevi almadım ve özel sektör çalışanıyım. Diğerleri durumunuza göre değerlendirebilirsiniz. Eğitmen verebileceği programlar. Ee, ben de ikinci kademe floor curling, tekvando var. Seçtim. Burada adli sicil kaydı, S G K belgesi, alan yeterlilik belgesi. Alan yeterlilik belgesi en az ikinci kademe istiyor. Pedagojik formasyon programını tamamlamış olmak, BESYO mezunu olanlar için. Son iki yılda en az bir seminer eğitim programına katılmış olmak, antrenörlerin e, zorunlu olarak katılması gereken seminerler, vize seminerler olarak. Mesleki eğitim merkezleri tarafından verilen belgelerden herhangi birine sahip olmak, ustalık ve usta öğreticilik. Bu oryantasyon belgesi halk eğitimlerden e, alınan belgeler arkadaşlar. Halk eğitimde kurs açtırmak için de gerekli bir belge. Mesleki yeterlilik M Y K tarafından verilen seviye dört ve mesleki seviye belgesine sahip olmak. G S B'de son üç yıl eğitim verdiğini gösterir belge. Eğer daha önce eğitim aldıysanız ya da verdiyseniz bu belgeyi yükleyeceksiniz. Mezuniyet belgesi, en son mezun olduğunuz okulu yükleyin. Spor cezası almamış. Ee, son üç yıllık diye hatırlıyorum. Onu indirip E-Devlet'ten yükleyeceksiniz. Son beş yıl içerisinde alanı ile ilgili en az uluslararası bir görev yürütmüş olmak, milli antrenörler, milli sporcular için. Yine son beş yıl içinde alanı ile ilgili ulusal en az bir görev yürütmüş olmak, yukarıdakiyle hemen hemen aynı. Yabancı dil belgesi istemiş. Milli Eğitim Bakanlığı onaylı dördüncü seviye kurs belgesi. Sertifikanız varsa yükleyebilirsiniz. Üniversitelerin sürekli eğitim merkezi tarafından verilmiş alanı ile ilgili bir sertifikaya sahip olmak. Yani e, denklik belgesi, e, formasyon belgesi şeklinde. Evet, bunları da seçtikten sonra arkadaşlar kaydet diyorsunuz. Şu an ben kaydedemiyorum. Daha önce kaydımı yaptım. E, yaptıktan sonra arkadaşlar yeşil bir e, Kutucuk geliyor. Başvurunuz başarıyla tamamlanmıştır şeklinde. Ondan sonra başvurunuzu tekrar gözden geçireceksiniz. Tekrar kontrol edeceksiniz. En sonunda da bu bakın burada uyarı: kayıt işlemi tamamlandığında onaya göndermek için mutlaka kesinleştir butonuna basılması gerekmektedir. Kesinleştir butonu başvuru dönem tarihi süresince açık kalacaktır. Kayıt sayfasında kesinleştir butonuna basıldığında kaydı onaya göndermiş olup silme ve güncelleme işlemi yapılamaz. Ben başvurumu yaptım. Tekrar aynı sayfaya geldim. Kayıt et, ileri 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 dedik. En son kaydettik. Burada bir kutucuk çıktı. Başarınız onay e, başa, e, kaydınız başarıyla onaylanmıştır diye. En son tekrardan kayıt oluşturur gibi oluşturuyoruz ve kesinleştir tuşuna basıyoruz. Ben bunları yaptığım için şu an yapamıyorum. Ee, E Y S başvuruları e, kısaca bu şekilde kısa e, bir şekilde vermeye çalıştık. Ama biraz uzun oldu sanıyorum. Bu şekilde başvurularınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Herkese başarılar.